Merhaba sevgili arkadaşlar, Bir Yumakla Gelenler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu battaniye modelinin yapımını anlatacağım. Ee, sadece battaniye olarak değil arkadaşlar, bere yapımında, e, bebek yeleklerinde, bebek berelerinde, bebek e, atkılarında e, kullanabilirsiniz. Aynı zamanda cüzdan yapabilirsiniz bu modelle, bandana yapabilirsiniz, e, çanta yapabilirsiniz. Yani istediğiniz her alanda bu e, modeli kullanabilirsiniz. Oldukça kolay e, ve E, hemen yapılabilecek bir model. Eğer battaniye yapacaksanız eminim iki üç günde tamamlayabileceğiniz çok şık bir e, battaniyeniz olacaktır. Ben böyle üç renkte çalıştım ama siz tek renk yapabilirsiniz. Mesela kadife iplerle gayet hoş duracaktır. Dokusu mükemmel olacaktır. E, kalın iplerle, e, hani daha kalın battaniyelik iplerle de güzel duracaktır. Veya hani kalın ipiniz yoksa elinizde iki katlı, e, elinizde bulunan ipi iki katlı yaparak da bu modeli çalışabilirsiniz. Ee, tabii ona göre hani tığınızın kalınlığını da ona göre seçersiniz. Yani e, istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz bu modeli. E, bunda ben e, hani bu anlatmak için kullandığım iplerim Kar, e, Alize Baby Best kullandım bunda arkadaşlar. Şöyle göstereyim ipimi size. Alize Baby Best kullandım. E, ama dediğim gibi yani e, tüm bebe yünleriyle bunu yapabilirsiniz. Bütün bebe yünleriyle. E, hatta daha hani çabuk erken bitsin, modeli kendine daha iyi göstersin derseniz iki ipi bir arada kullanın. Hani iki kat kullanın e, ve modelinizi yapın. E, gerçekten çok hoş olacaktır. Kesinlikle eminim. E, şimdi bunu e, tığımda hani Alize Baby Best kullandığım için, tek kat kullandığım için tığım üç numara. Eğer çift kat kullanacaksanız dört numara, dört buçuk numara kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, yani kalınlığa göre tığınızı artırın. Hatta bunu ben üç buçukla bile örsem e, o kadar daha hani yumuşak dokulu bir battaniye elde etmiş olurum arkadaşlar. E, dediğim gibi siz öreceksiniz. Elinize göre tığınızı ayarlayabilirsiniz. Şimdi bunu battaniye yapmak isterseniz eğer battaniyenizin ölçüsünü kaç santim istiyorsanız, örnek veriyorum doksan santimlik bir battaniye istiyorsanız doksan santimlik bir e, zincir çekeceksiniz ve onun üzerinden başlayacaksınız. Şimdi ben size göstermek amacıyla şöyle birkaç tane zincir çekeceğim. Böyle birkaç tane zincir çekiyorum. Zincirimin sayısı önemli değil burada. Ee, önemli olan modelimizi oturtturmak. Modelde oldukça kolay. Dediğim gibi böyle e, hele kalın iple yaparsanız bunu bir günde yapıp e, bitirebileceğiniz bir battaniye. Tek renk yaparsanız bir günde bitirebileceğiniz bir battaniye arkadaşlar. İki renkli yapabilirsiniz, üç renkli yapabilirsiniz, tek renk yapabilirsiniz. Tamamen seçim size ait. Evet, ben böyle zincirimi çektim. Daha sonrasında şöyle bir, iki, üç, dört, Şöyle üçüncüye sık iğnemi yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir, iki tane at, bir tane atlıyorum. Bakın arkadaşlar, bir zincir çektim. Bir tane atladım. İkinciye sık iğne yaptım. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. İkinciye sık iğne. Bir zincir. Bir tane atlıyorum. İkinciye sık iğne. Bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. İkinciye sık iğne. Bir zincir, bir tane atlıyorum. İkinciye sık iğne. Bir zincir, bir tane atlıyorum. İkinciye sık iğne. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Bir tane atladım. İkinciye sık iğne. Bir zincir, bir tane atlıyorum. İkinciye sık iğne. Bir zincir, bir tane atladım. İkinciye sık iğne. Evet. Bu sıramızı böyle tamamlayalım. Sonuna kadar gidelim. Şöyle bir tane atlıyorum. İkinciye sık iğne. Bir tane atladım. İkinciye sık iğne yaptım. Evet. Şimdi diğer rengimi alıyorum. Ben griyi alacağım arkadaşlar. Bunu buraya ekliyorum. Şöyle uzunca bırakıp ekliyorum. Bir, iki zincir çekiyorum köşelerde. Şimdi bu bir birer tane zincir çekmiş olduğumuz yerlere, aralarına, bakın o altta iki birer tane zincir çekmiş olduğumuz yerler. Şöyle araya arkadaşlar, yani zincirimizin ortasına değil şu boşluğa batacağız. Bakın gözüküyor mu? Şöyle bir dakika. Evet, bakalım. Bakın şu, şu boşluk. Yani bir zincir çekmiştik. O bir tane zincirimizin olduğu araya batacağız. Zincire değil, araya. Şöyle bir tane bat, battım. Bir zincir çekiyorum. Yine tekrar şu aradaki, bakın şöyle ayırayım. Gözüküyor mu? Bakın. O bir zincir çekmiş olduğumuz ara. Buraya batıyorum. Bir zincir. Evet, tekrar şu araya batıyorum. Bir zincir. Elinizi oldukça bol tutun arkadaşlar. Eğer eliniz sıkıysa üç buçukla yapabilirsiniz. Bakın yine araya.
Bir zincir, yine araya batıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve şu altta çekmiş olduğumuz o bir zincirimizin hemen şöyle araya batıyoruz. Yine bir zincir, alttaki bir zincirimin arasına, bakın zincirin tepesine değil arasına arkadaşlar, şu araya, yani boşluğa bakın şöyle. Evet, bir zincir, yine boşluğa batıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve yine boşluğa batıyorum. Bir zincir, boşluk, bir zincir, boşluk, bir zincir, boşluğa sık iğne olarak batıyoruz. Bir zincir. Yani e, model hep sık iğne üzerine kurulu. Bir zincir ve şöyle boşluğa batıyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer rengimi alıyorum. Şunu da şuradan ekleyeceğim. Ekledikten sonra şu diğer ipinizi şöyle iyice sıkın. Bir iki zincir çekiyorum ve döndürüyorum. İplerinizi kesmeyin çünkü zaten aynı sıralarına denk geliyor arkadaşlar. Evet, iki tane zincir çektim. Bakın burada yine boşluğa batacağım. Bir zincir ve boşluk, bir zincir, boşluk, bir zincir ve boşluk, bir zincir, boşluğa batacağım, bir zincir ve boşluk, bir zincir, boşluk, bir zincir, boşluk, bir zincir ve yine boşluğa batıyorum. Bir zincir, yine boşluk, bir zincir, yine buradaki bu boşluğa. Evet. Gördüğünüz gibi gayet kolay ve hoş bir model. Evet, sonunda da hani başlarken iki tane zincir çekmiştik. Oraya batıyorum arkadaşlar. Ve sonra bakın sarı ipim zaten burada. Sarı ipimi hemen alıyorum ve bir iki zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde ilk sıradaki ilk boşluktan devam edeceğim arkadaşlar. Bir zincir ve bir boşluk. Bir zincir, boşluğa bir sık iğne.
Bir zincir, boşluğa sık iğne. Bir zincir, boşluğa sık iğne, bir zincir, boşluğa sık iğne. Evet, bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimiz e, tamamen bunun üzerine kurulu. Yani aynı şeyi tekrar edip gideceğiz sürekli. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel ve e, farklı renklerle bunu kombinleyebilirsiniz. Kenarı için arkadaşlar, hani kenar e, oyası için de yine kenarını dönerken burada ne yaptıysak aynı şeyi yine kenarda yaptım ben. E, yani tek renk yaptım. E, içinde, içinden bir rengi seçiyorum ve kenarına gittim. Ee, yine hani bir zincir, bir sık iğne, bir zincir, bir sık iğne şeklinde aralara battım. Şu kenar kısımlarına geldiğim zaman, yani şu aşağıki kısımlara geldiğim zaman da e, bir tane atladım, bir zincir çektim, boşluğa battım. Bakın, bir zincir çektim, boşluğa battım, bir zincir çektim, boşluğa battım. Yine üst sırada aynı şeyi devam ettirdim. Yani burada ne yaptıysam kenarında da aynı işlemi yaptım. Yani battaniye örecek arkadaşlarım kenar içinde e, aynı çalışmayı uygulayabilirler. Birbirinin devamı şeklinde olur. E, gayet de güzel olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, kolay bir örnek çalışması yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Çok farklı renklerle çok farklı kombinasyonlar oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi iki renk, e, tek renk de yapabilirsiniz. Hatta tek renk yapıp böyle kelebeklerle e, süsleyebilirsiniz. E, yani arabalarla, kelebeklerle, e, tavşanlarla hani battaniyenizin şu diplerine böyle koyarak gerçekten hoş görüntüler, e, hoş battaniyeler yapabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum bu modeli yapmayı. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. E, hepinize sevgiler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.